Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu ile devam ediyoruz sevgili aslanlar. yirmi yirmi altı Mayıs haftası sizi bekleyen durumlar nelerdir? Buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu, Aslan olan herkes izleyebilir. Yalnız beğeni atan ve abone olan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olabilirsiniz. Sevgili Aslan Burcu'm, ee, <clears throat> kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Ee, ve destekte bulunan arkadaşlarım da hangi niyetle desteklerini yapıyorlarsa inşallah gerçek olsun diyorum sevgili Aslan Burcu'm. Bu arada Küçük Kedim Pars'ın Shorts kanalı da açıklamalara linkini sabitliyorum arkadaşlar. Abone olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz bizi de çok mutlu edersiniz. Evet, bakalım yirmi yirmi altı Mayıs haftası Aslan Burcu'mu neler bekliyor? Kolektife bir açılım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız bir Haziran'a kadar danışmanlık hizmetimiz açık. Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. bir Haziran sonrası uzunca bir süre danışmanlık hizmetimiz kapalı olacak arkadaşlar. Evet Aslan Burcu'm, genel enerjine baktığımda hep bir adım sonrasını planlayan bir insansın. Gözü pek bir insansın ama hırslı hareketlerin, hırslı seçimlerin var ama şu ara birazcık böyle bir sonraki hesabı, bir sonraki adımı hesap ederek hareket ettiğin dönem içerisindesin e, olarak veriyor. Ee, devam ettiğimde güzel bir haber alacaksın diyor Aslan Burcu'm bu hafta kutlamaya değer bir haber, hatta birkaç haber de söz konusu olabilir. Ee, minnet duyacaksın dedi. Ee, ve bir takım böyle değiştirmek istediğin, değiştirmeye çalıştığın düşüncelerin, fikirlerin, hareketlerin varsa e, değişim gerçekleşecek dedi. Sürekli bir şeyler ertelenmiş olabilir hayatında. Ertelenen şeylerin harekete geçmesi de aslında bu değişimi kazanmanı sağlayacak olarak veriyor. Güçleneceğin bir e, haftadasın. Kendini güçlü hissedeceğin bir haftadasın. E, sevecenlikle elde edeceğin bir güç var bu hafta daha çok. E, düşündüğünden daha da güçlü olduğunu göreceksin diyor. Ve ilişki içerisinde de e, böyle bu hafta beklenen bir mesaj gelebilir, beklenen bir haber gelebilir, romantik bir karşılaşma yaşanabilir. E, aniden ani bir davette karşı karşıya gelebilirsiniz, duygusal bir an, an yaşanabilir. E, ve bu da senin e, kalp atışlarını hızlandırabilir. Çünkü beklediğin bir kişi diyor. Yani kalbinde, aklında var olan bir kişiyle ani bir gelişme yaşanacak olarak veriyor. Peki sevgili Aslan Burcu'm, klasik tarot bize ne verecek bakalım.
Evet, haydi bakalım. İletişim dedi. Değnek sekizlisi. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olmayı unutmayın. Değnek sekizlisi, tılsım beşlisi, güç, değnek şövalyesi, kılıç kahyası, e, tılsım altılısı ve yıkılan kule. Şimdi sevgili Aslan Burcu'm, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, bakın kolektife bir açılım, lütfen uyanı alın. Ben kişisel danışmanlık istiyorum diyorsanız da Instagram Duru alt tire fal'dan bir Haziran'a kadar ulaşabilirsiniz. Burada bir kısım Aslan Burcu'm yıkım yaşamış, ayrılık yaşamış. Küstahça bir şekilde karşı taraf size davranmış, haksızlık yaparak bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Duygusal manada yıkıldığını hissediyor olabilirsin. Sanki yüküne yük eklenmiş, hani ben bunu kaldıramıyorum ya da ben bunu hak etmedim dediğin bir duygu durumu içerisinde olabilirsin. Ancak o kişiyle iletişim olacak dedi. Ee, ve bu kişi birazcık da kendinden emin bir adım atacak. Hani nasıl olsa bekliyorsun, nasıl olsa kabul edeceksin düşüncesi içerisinde bir adıma olacak dedi. Ee, çıkış yolu yok dediğim bu konuda bir çıkış yolu elde edeceksin. Ve bu iletişim seni rahatlatacak olarak verdi arkadaşlar. Aslında e, bayağı daha mutlu olacaksın olarak gözüküyor bu iletişimin ardından. Devam ediyorum. Arkadaşlar ikinci güç kartı. Bakın burada da güç verdi, burada da güç verdi. Hadi bakalım, beğeni atın, şifa olsun inşallah. İmparatoriçe, güneş, kader çarkı. Çok güzel kartlar geldi. Kılıç ası, değnek yedilisi ve şeytan. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Aslan Burcu'm. Hırs yaptığım bazı konular var. Bu konular ebeveynlerinle ya da çocuklarınla alakalı da olabilir. Birazcık öfkelenmiş, hırslanmış olabilirsin. Ee, şimdi bu konuyu halledeceksin. Ee, ya da şöyle de olabilir. Birilerinden destek de alabilirsin. Maddiyatla alakalı da hırs yapmış olabilirsin. Çünkü şuraya dikkat etmedim şuraya bakarken. Çünkü burada diyor ki maddi anlamda da bir kazancın var. Bu da senin gücüne güç ekleyecek dedi. Ee, konu mevzu ne olursa olsun, çocukların da olsa, ailen de olsa, işin de olsa merkezde kader çarkı ve güneş. Yani kadersel olarak toparlanma süreci içerisine giriyorsun. Aydınlanma süreci, netlik elde etme süreci içerisine giriyorsun. Ve bu durum seni gerçekten olduğundan çok çok fazla güçlendirecek. Haber bekliyor olabilirsin. Az önce dediğim gibi an meselesi diye verdi burada haberi. İletişim var, beklenen bir haber var. Aniden gelecek bir haber seni fazlasıyla mutlu edecek dedi. Hırs yapma, sakın ego yapma. Gelecek haberi değerlendir. Çünkü kadersel olarak toparlanma süreci içerisine girmişsin arkadaşım. Devam ediyorum. Tılsım kahyası, tılsım sekizlisi, kupa kahyası, değnek ikilisi, başrahibe, asılmış adam ve kupa dokuzlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada Bilmediğin bir takım olaylar ortaya çıkabilir ve bu olaylar işinle bağlantılı ya da iş yerine bağlantılı olabilir. Kafa karışıklığın var, bazı konularda anlam veremiyorsun, ikileme düşmüşsün ancak bu sırların ortaya çıkmasıyla sen de bu ikilemler bitecek, netleşeceksin arkadaşım. Ee, öncelikle birazcık beklemen gerekiyor dedi. Hani e, maddiyatla alakalı ya da işinle alakalı bir durumsa biraz bekle, bu maddi akış gerçekleşecek. Ama benim kafa karışıklığım tamamen niyetimdeki kişiyle alakalı diyorsan, kolektifin bir kısmı, anlam veremediğim duygular onunla bağlantılı diyorsan zaten burada bir netlik olacak ve sen onu seçeceksin dedi. Kararsızlığın bitiyor diyor değnek ikilisi ve sen sevdiğini seçeceksin dedi. Ortaya çıkacak olan sırlar ne olursa olsun senin hayrına olacak sırlar. Yani bu bilinmeyenler bu hafta senin önüne gelecek ve senin hayrına olacak. Hatta anlam veremeyebilirsin yine de diyorum. Nasıl oldu diyebilirsin. Duygusal bakabilirsin olaya ama hayır, tamamen tam tersi. Duygusal bakmanı gerektirecek bir durum yok. Tamamen toparlanmana ve beklediklerine kavuşmana sebep olacak olarak geliyor. Peki. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Duygular bize bu hafta ne verecek? Öncelikle senin duyguların ve aklındaki kişinin duyguları. Evet, duygulara baktığımızda sevgili aslanlar, küslüklerin bitmesini istiyorsun. Yeniden bir şans verilsin, yeniden deneyelim. Hep tek başıma yaptım, hep tek başıma mücadele ettim dediğin bir durum içerisindesin. Şu an biraz sessiz olabilirsin, sessiz de olabilirsin ama e, gizli gizli içinde taşıdığın bir aşk duygusu var. Ama bunun yanında korku da var, bunun yanında ego da var, bunun yanında öfke de var. Ama yine de ben barış istiyorum dediğin bir duygu durumu içerisindesin. Şimdi öncelikle herhangi bir negatif bir şeyle uğraşmana gerek yok. Gerçek, gerçekleşecek olan bazı mucizeler var karşına gelecek ve burada küskünlük zaten bu hafta bitecek ve sen bunun mutluluğunu yaşayacaksın. Bu küskünlük bittiğinde şurada biraz ego yapmaman gerekiyor dedi. Aynı zamanda maddiyatla alakalı bir yükseliş seni bekliyor bu hafta diyor. Aklındaki kişiye baktığımda öfkeli bir ayrılık yaşamış, seninle alakalı olabilir ya da hayatında üçüncü kişilerin varlığı olabilir. Bu kişilerle de bir ayrılık yaşamış olabilir. Kendi kabuğuna çekilmiş ama kolektifte bir kısım evli olabilir arkadaşlar. Çünkü aile ilişkileri kötü gidiyor diyor. Evli değilse içinde bulunduğu hane de olabilir. Manevi yönden zayıflıklar yaşamış, aileden de uzaklaşmış, kendini tek başına hissettiği bir enerjide ve dua ediyor. Dualar ettiği bir hafta. Hani toparlanmak için, e, sürecin toparlanması için ve içinde bulunduğu sıkıntılı durumdan arınmak için bol bol dua ediyor. Daha doğrusu içine çekilmiş aklınızdaki kişi bu hafta. E, ve e, kendi kabuğunda dinlenmeye çalışıyor olarak veriyor. Peki devam ediyorum sevgili aslanlar.
Rumi bize ne söyleyecek Aslan Burcu'm? Haydi bakalım. Bu hafta için Rumi'nin yorumu ne olacak? Değneklerin sultanı, dinarların süvarisi, değneklerin dokuzlusu, dinarların ası, değneklerin altılısı, adalet ve kılıçların sekizlisi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım, bu kolektife bir bakım arkadaşlar. Danışmanlık istiyorsanız bir Haziran'a kadar Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Ee, bir Haziran'dan sonra uzunca bir süre yaz boyu yokuz. Ee, burası kolektife bir açılım, uyana alın. Şimdi öncelikle beni bekleyen, beni izleyen, dinleyen arkadaşım bir müjde var diyor. Kalbinin kapısını açacak bir müjde, seni rahatlatacak bir müjde. Bu zamana kadar zorlanmış olabilirsin. Hayat sana bazı hakikatleri dayatmış olabilir. Sınavdan geçmişsin diyor. Yani hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı soğuğu dayatır diyor. Ee, yani zorlandığın süreçlerden geçmişsin ama tamamen kadersel bir sınanma süreci olarak veriyor. Ve ondan sonrasında artık hak ettiğini alacaksın. İlahi adalet, adalet sağlanacak, hak ettiğini alacaksın ve gelen bir haberle elin ayağındaki, ellerindeki, ayaklarındaki ipler çözülecek. Çünkü burada hani bir çaresizlik enerjisi var. Elimde ayağımda düğümler var dediğin bir durum ya da çaresizim dediğin bir durumun içerisinden gelecek olan haberle aydınlığa çıkacaksın arkadaşım. Çünkü gelecek olan haber senin için bir müjde diyor ve sonrasında da kendi kıymetini bilmeye başlayacaksın. Evet sevgili aslanlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.